Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hem uygun fiyatlı hem de kullanımı kolay en iyi araba markalarını konuşacağız. Hepimiz biliyoruz ki araba almak hayatımızın en önemli kararlarından biri. Bu videoda her cebe ve ihtiyaca uygun araba markalarını yakından inceleyeceğiz. Bakım masraflarından tutun da ne kadar benzin yaktığına kadar her şeyi konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk durağımız sağlamlığıyla herkesin tanıdığı bir marka Toyota. Toyota'nın en önemli özelliği az masraf çıkarması ve parçalarının uzun süre dayanması. Hem kaliteli hem de sağlam olan Toyota arabalar size uzun yıllar sorun çıkarmadan hizmet eder. Bir de tabii Toyota'ların ikinci el piyasasında da çok değerli olduğunu unutmamak lazım. Sağlam ve güvenilir olduğu için Toyota'nızı satmak istediğinizde kolayca alıcı bulabilirsiniz. Yani hem uygun fiyatlı, hem uzun ömürlü, hem de güvenilir bir araba arıyorsanız Toyota tam size göre. Sırada Japonların bir diğer gözde markası Honda var. Honda yıllardır güvenilirliği ve dayanıklılığı ile bilinir. Honda deyince akla ilk gelenler az yakıt tüketmesi ve uzun ömürlü motorlarıdır. Bu özellikler Honda'yı diğer markalardan ayıran en önemli faktörlerdir. Honda'nın hem güçlü hem de ekonomik motorları şık tasarımıyla birleşince size performans ve, ve tasarrufu bir arada sunar. Bu kombinasyon sürüş keyfinizi artırır. Özellikle şehir içinde veya uzun yolda giderken Honda'nın ne kadar az yaktığını fark edeceksiniz. Bu da size uzun vadede büyük tasarruf sağlar. Bir de Honda'ların iç tasarımı çok rahat ve kullanışlıdır. Her detay sürücü ve yolcuların konforu düşünülerek tasarlanmıştır. Rahat koltukları, geniş iç hacmi ve kullanışlı özellikleriyle Honda size keyifli bir sürüş deneyimi yaşatmak için tasarlanmış. Bu özellikler uzun yolculuklarda bile konfor sağlar. Kısacası hem güçlü hem ekonomik hem de rahat bir araba arayanlar için Honda mutlaka düşünülmesi gereken bir marka. Honda her türlü sürüş ihtiyacınıza cevap verebilir. Şimdi de Amerikan arabalarının devlerinden Ford'a yakından bakalım.
Let's go.
Ford, güçlü motorları, çok çeşitli modelleri ve uygun fiyatlarıyla hep dikkat çekmiştir.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it,
Ford'u diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biri de Türkiye'nin her yerinde bulunan servisleri ve kolayca bulabileceğiniz yedek parçaları. Yani Ford marka arabanızla ilgili bir sorun yaşarsanız çözümü hemen bulmanız mümkün. Ford Sync multimedya sistemi ve Ford Copilot üç yüz altmış sürüş destek sistemleri de sürüş keyfinizi artırmak için tasarlanmış. Eğer geniş bir aileniz varsa Ford'un geniş ve ferah S U V modelleri tam size göre. Sırada Almanların ünlü markası Volkswagen var. Volkswagen sağlam yapısı, az yakıt tüketimi ve ileri teknolojisiyle öne çıkan bir marka. Volkswagen denince akla ilk gelen modellerden biri olan Golf, en çok satılan hatchback arabalardan biri. Volkswagen, S U V sınıfında da Tiguan ve Touareg gibi başarılı modellere sahip. Volkswagen ayrıca elektrikli araba konusunda da iddialı. I D üç ve I D dört gibi tamamen elektrikli modelleriyle geleceğin araba teknolojilerine öncülük etmeyi hedefliyor. Şimdi de Güney Kore'nin otomotiv devi Hyundai'ye göz atalım. Hyundai son yıllarda yaptığı atılımlarla dünya çapında adını duyurdu. Hyundai'yi rakiplerinden ayıran en önemli özelliklerden biri de verdiği uzun garanti süreleri. Markasına güvendiğini gösteren Hyundai, arabalarına beş yıla kadar garanti veriyor. Hyundai S U V sınıfında da oldukça iddialı. Tucson, Santa Fe ve Kona gibi modelleri hem şık tasarımları hem de geniş iç hacimleriyle dikkat çekiyor. Hyundai ayrıca performans tutkunlarını da unutmuyor. Sırada Japonların bir diğer dev markası Nissan var. Nissan, yıllardır otomotiv sektöründe yenilikçi ve güvenilir araçlarıyla tanınıyor. Nissan, az yakıt tüketmesi, uygun bakım maliyetleri ve şık tasarımlarıyla öne çıkan bir marka. Bu özellikleriyle kullanıcıların beğenisini kazanıyor. Nissan'ın en sevilen modellerinden biri olan Qashqai, crossover sınıfının öncülerinden kabul ediliyor. Hem şehir içi hem de şehir dışı kullanımda mükemmel performans sunuyor. Şık tasarımı, yüksek sürüş pozisyonu ve ekonomik motor seçenekleriyle Qashqai, hem şehir içi hem de uzun yolculuklar için ideal bir seçenek. Konforlu iç mekanı ve geniş bagaj hacmiyle de dikkat çekiyor. Nissan, elektrikli araba pazarında da iddialı bir oyuncu. Çevre dostu teknolojileri ve yenilikçi çözümleriyle öne çıkıyor.
Dünyanın en çok satan elektrikli arabası olan Leaf, çevreye duyarlı ve ekonomik bir araba arayanlar için önemli bir alternatif. Uzun menzili ve düşük işletme maliyetleriyle tercih ediliyor. Nissan ayrıca performans tutkunlarına da hitap eden modeller sunuyor. Yüksek hız ve dinamik sürüş deneyimi arayanlar için ideal seçenekler mevcut. Şimdi sırada Güney Kore'nin bir diğer dev markası Kia var. Kia da son yıllarda yaptığı büyük atılımlarla dünya otomotiv sektöründe adından sıkça söz ettiriyor. Kia'nın en büyük avantajlarından biri sunduğu yedi yıl garanti. Bu uzun garanti süresi Kia'nın arabalarına olan güvenini gösteriyor ve müşterilerine ekstra bir güvence sağlıyor. Kia'nın model yelpazesi oldukça geniş. Picanto gibi küçük şehir arabalarından Sportage gibi S U V'lere, Ceed gibi hatchback'lerden Optima gibi sedanlara kadar her ihtiyaca ve bütçeye uygun bir Kia modeli bulmak mümkün. Kia ayrıca elektrikli araba pazarında da iddialı bir şekilde yer alıyor. Sırada Japonların bir diğer güçlü markası Subaru var. Bu marka yıllardır güvenlik ve dayanıklılık konularında kendini kanıtlamış durumda. Subaru, güvenlik özellikleri, sağlamlığı ve sürekli dört çeker sistemiyle öne çıkan bir marka. Özellikle zorlu yol koşullarında üstün performans sergiliyor. Subaru'nun en önemli özelliklerinden biri markanın geliştirdiği Symmetrical All-Wheel Drive yani S A W D sistemi. Bu sistem aracın dengesini ve kontrolünü artırıyor. Bu sistem gücü dört tekere birden aktararak üstün yol tutuşu, çekiş kontrolü ve sürüş stabilitesi sağlıyor. Böylece sürücüler her türlü yol koşulunda güvenle yol alabiliyor. Subaru ayrıca güvenlik konusunda da sektörün öncü markalarından biri. Güvenlik testlerinde aldığı yüksek puanlarla dikkat çekiyor. Markanın geliştirdiği EyeSight sürüş destek sistemi, çarpışma önleme, şerit takip yardımcısı, adaptif hız sabitleyici gibi birçok özelliği bünyesinde barındırıyor. Bu sistemler sürüş güvenliğini en üst düzeye çıkarıyor. Subaru'nun modelleri arasında Impreza, Forester, Outback ve W R X gibi popüler arabalar var. Her biri farklı ihtiyaçlara hitap eden özelliklere sahip. Sırada Japonların bir diğer önemli markası Mazda var. Mazda, sürüş keyfi, yakıt verimliliği ve çekici tasarımları ile öne çıkan bir marka. Mazda'nın en önemli özelliklerinden biri, markanın geliştirdiği Skyactiv teknolojisi. Bu teknoloji, motor, şanzıman, şasi ve gövde gibi temel bileşenleri kapsıyor ve hem performansı hem de yakıt verimliliğini artırmayı amaçlıyor. Mazda ayrıca tasarım konusunda da iddialı bir marka.
Kodo, Soul of Motion tasarım felsefesiyle hareket eden Mazda, arabalarına dinamik ve çekici bir görünüm kazandırıyor. Mazda, sürüş keyfinden ödün vermek istemeyen sürücüler için de çeşitli seçenekler sunuyor. Son olarak Amerikan arabalarının bir diğer devi olan Chevrolet'e göz atalım. Chevrolet, çok çeşitli modelleri, uygun fiyatları ve güçlü motor seçenekleriyle öne çıkan bir marka. Chevrolet'in model yelpazesi oldukça geniş. Spark gibi küçük şehir arabalarından Camaro gibi spor arabalara, Cruze gibi sedanlardan Tahoe gibi S U V'lere kadar her zevke ve ihtiyaca uygun bir Chevrolet modeli bulmak mümkün. Chevrolet ayrıca pick-up modelleriyle de tanınıyor. Colorado ve Silverado gibi modeller, yüksek çekiş gücü ve dayanıklı yapılarıyla iş dünyasının vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Chevrolet son yıllarda teknoloji konusunda da önemli yatırımlar yapıyor. Ve böylece hem uygun fiyatlı hem de kullanımı kolay, en iyi araba markalarını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Umarım bu video size en uygun arabayı seçmenizde yardımcı olmuştur. Daha fazla araba videosu için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.